Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milli Savunma Bakanlığı, Harp Okullarının mezuniyet törenleri otuz otuz bir Ağustos tarihlerinde yapılmış olup mezun olan teğmenlerin harp okulları ile idari bağı kalmamıştır, açıklamasında bulundu. M S B'den yapılan açıklama şu şekilde: Harp okullarının mezuniyet törenleri otuz otuz bir Ağustos tarihlerinde yapılmış olup mezun olan teğmenlerin harp okulları ile idari bağı kalmamıştır. Teğmenlerin okula çağrılarak haklarında sosyal medya paylaşımları nedeniyle tahkikat açıldığı iddiaları doğru değildir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nden de açıklama yapıldı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyon Başkanlığı da konuya ilişkin paylaşım yaptı. Bazı sosyal medya hesaplarından paylaşılan, Kara Harp Okulu mezuniyet töreninde gündeme gelen teğmenler hakkında idari tahkikat başlatıldı iddiası doğru değildir. Teğmenlerin okula çağrılarak haklarında sosyal medya paylaşımları nedeniyle tahkikat yapıldığı iddiaları gerçeği yansıtmaktadır. Harp okullarının mezuniyet törenleri otuz otuz bir Ağustos tarihlerinde yapılmış olup iddiaya konu mezun olan teğmenlerin harp okulları ile idari bağı kalmamıştır. Kamuoyunu manipüle etmeye yönelik asılsız iddialara itibar etmeyiniz.